Noktaya gidelim ve daha fazla ayrıntıyı Murat Can Öztürk'ten alalım. Murat.
Operasyonda ikinci güne başlamış bulunmaktayız ve bu kapsamda da e, özellikle yakalanamayan şahısların arama çalışmaları hala devam ediyor. İstanbul merkezli otuz beş ilde yüz on sekiz kişilik bir gözaltı listesi oluşturulmuştu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ve İstanbul Emniyetine bağlı Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri de dün gece sabaha karşı bir sularında harekete geçmişti. Şimdiye kadar elliden fazla kişi gözaltına alındı. Tabii Fethullahçı terör örgütünün gizli askeri yapılanması yönelik bir operasyondu. Ankesör ve büfe telefonları üzerinden yapılan, yani operasyonel hatlar üzerinden gerçekleştirildiği iddia edilen görüşmelerle ilgili operasyonlardı bunlar. Söz konusu e, asker şahısların örgütün sivil yöneticileriyle e, bu şekilde operasyonel hatlar üzerinden gerçekleştirdiği iddia edilen görüşmelerle ilgili gözaltı işlemleri devam ediyor ve bu kapsamda da gözaltına alınan şahıslar emniyete getirilerek artık sorgulama işlemlerine başlanacağını söyleyebiliriz. Toparlamak gerekirse yine baktığımızda gözaltı, gözaltı listesinde bulunan çok sayıda rütbeli askerin de dikkat çektiğini belirtebiliriz. Öncelikli olarak bu isimlerin hangi kuvvet komutanlıklarında görev yaparken gözaltına alındığını belirtelim. doksan sekiz muvazzaf asker yer alıyor yüz on sekiz kişilik gözaltı listesinde ve bunlardan otuz beşi Jandarma Genel Komutanlığı, elli yedisi Kara Kuvvetleri, altısı Hava Kuvvetleri, on altısı Deniz Kuvvetleri ve ikisi Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görev yaparken gözaltına alındı. Ve yine rütbelerine bakacak olursak da bir albay, üç yüzbaşı, beş üsteğmen, üç teğmen, elli astsubay, otuz beş uzman çavuş ve on iki askeri öğrenci ile ikisi jandarmadan ayrılma sivil, sivil şahısta dikkat çekiyor gözaltı listesinde bulunanlar arasında. Az önce de aslında biraz değinmiştim. E, operasyonda gözaltı listesi nasıl oluşturuldu? Öncelikli olarak bazı tespitler gerçekleştirildi. Bu tespitlerde bu şahısların örgütün sivil yöneticileriyle ankesörlü ya da büfe telefonları üzerinden görüşmeler yaptığına dair bazı iddialar söz konusu. Bir diğer tespit çalışmaları da, yani esas alınan bir diğer noktada yine daha önceden gözaltına alınıp da etkin pişmanlık yasasından faydalanılıp itirafçı olan şahısların verdiği ifadelerdi. Bu ifadelerden yola çıkarak e, operasyon birimleri de harekete geçtiğini söyleyebiliriz.